Efe, Emir neredesiniz? Saklandınız mı? Burada mısın? Yok. Orada da yok. Neredesiniz? Aa, E- Efe? Ay Emir, ay abisi. Ay Efe uyudu mu? Efe denizden geldik. Kalk artık Efe. Efe kalk. Aa, sen de kimsin?
Bir adamı.
Örümcek adam evimize gelmiş, inanmıyorum. Bakayım. Evet sen bir örümcek adamsın. Bak baksana, bluzunda var, kıyafetin, şortun öyle. İnanmıyorum, örümcek adam. Peki Efe nerede?
O da uzanıyor.
Uzanıyor mu? Nerede? Yatak odasında mı? Gelip bakayım ben de. Hani nerede? Göremiyorum. Efe, neredesin? Efe? Anneciğim. Peki örümcek adam nerede? Ama o da girdi şimdi. Aa. Örümcek adam. Aa. Efe. Efe kalk annem. Kalk. Efe. Efe inanamayacaksın. Daha demin örümcek adam oturma odasındaydı. Senin kıyafetlerinin aynısı onun üstündeydi. Ama şu anda buraya girdi, yok. Beraber arayalım mı onu Efe? Kalk annem, inanıyorsun bana değil mi? Efe gerçekten buradaydı. Yürü koş arayalım onu. Nerede o ya?
Burada değil.
Burada yok.
Yoksa bunun içinde mi?
Hayır annem.
Bir çalkalayayım bunu.
Dur Efe dur bakayım nerede?
Nerede?
Ama gördüm Efe, gerçekten bak örümcek adam vardı. <gasps> Biliyorum Efe. Çok kilit bir nokta biliyorum nerede olduğunu. İnanamazsın. Koş.
Nereye?
Kesin burada, kesin. Kesin dur anneciğim. Heh. Kilit dur. Açıyorum. Aa, burada da yok. İşte burada örümcek adam ya, gördüm. Efe gel. Efe bak örümcek adam. Nereye kayboldun örümcek adam, gel buraya. Gelin örümcek adam. Ya aa, Efe sen gene uyudun, örümcek adam gene. Efe niye gülüyorsun?
<laughs>
Efe niye gülüyorsun? Bana doğruyu söyle. Efe bu ne? Ya Efe beni kandırdın mı?
Evet.
Ya anneciğim ben de örümcek adam bize geldi sandım biliyor musun? Koş sen de yürü yürü. Örümcek adam bize geldi sandım, gelmemiş ya.
Ben ona kapışacağım.
İnanmıyorum. Efe niye beni kandırdın?
Sen şu an kapışmanı Birbirine kapışıyorum.
Emir'le kapışma mı yapıyorsunuz? Ben de dolapta sandım. Tüh. Bir anda sevinmiştim halbuki. Neyse hadi siz savaşın bakalım. Şunları kaldıralım.
Venom gitti. Venom kesinlikle gitti.
Tamam tamam hadi oynayın. Demedim mi Efe? Bak çok güzel ama uzay böyle mekiği var.
Yok.
Ha?
Yok bu.
Bakayım dur. Aa Efe. Spider-Man mi?
Numarası yok.
Nereden biliyorsun? Aa evet bu senin ayağına küçük.
yirmi beş numara.
Bakalım. Hmm, bak şurada.
Batman.
Aa Efe bak burada asker desenli var.
Batman.
Batman desen. O Batman mi?
Aa, yirmi iki numara bu ama.
Bakayım. Hayır anne bu yirmi iki değil. Dur bakalım.
Ay otuz iki.
Dur bakalım bunu.
otuz iki.
Bakalım numaralarına. Bu kaçmış? Bu da büyük.
Bu otuz iki.
Bu kaç? Bakalım buna.
Ne oluyor?
Efe bunların hepsi büyük sana. Senin ayağına o oluyor bir tek.
Spider.
Onun bir numara Spider da olmuyor.
Son kararım bu.
Anneciğim son kararım bu da, bu senin ayağına olmuyor ki.
Bu biraz sıkıyor.
Efe'cim sıkmaz o senin tam ayağına göre. Bir diğerini de deneyelim mi ayağını, diğer çiftini de. Gel bak bunu çıkaralım bir. Tamam mı? Bak şimdi ikisini denediğinde ayağın öyle durma Efe, mutlu ol birazcık. Giy bakalım bunu da. Dur şu lastiği çekelim. Heh. Girdir girdir ayağını, girdirdin mi? Nasıl? Bir aynada bakmak ister misin kendine? Git bakalım bir ayna bul kendine. Yavaş koş. Heh. Nasıl? Rahat değil mi? Anneciğim? Hani diyordun ya sıkıyor diye.
Rahat artık.
Sıkmıyor değil mi? İki ayağı giyince rahat oldu. Hem de üzerinde çok güzel. Sen çok seviyorsun uzay mekiği. Anneciğim arada ip var. Dikkat et, yavaş koş. Bak bak yavaş koş ip. Ay dikkat et. Yavaş koş Efe.
Bu
Bunu alalım mı?
Evet, bunu alalım.
Ha?
Alalım.
Bir tane de normal bot alalım. Bu yağmur botu dışında. Bak Efe ben şurada beğendim. Çok güzel iki tane bot var. Bak bak. Sarısı da var, laciverti de var. Ama sen bağcıklı alma. Sen daha çocuksun.
Bu
O rengini mi beğendin?
rengini beğendim.
Laciverti beğenmedin mi? Bak laciverti de çok güzel.
Hayır.
Hem daha çabuk pislenmez.
Sarı daha iyi.
Hmm, tamam dur o zaman bir de onu deneyelim. Sen çıkar onları ayağından Efe.
Anne anne.
Dur bakayım.
Çıkardı baba ya.
Efe çorap nerede?
Çorap çıktı.
<laughs> Giy hadi şunu çabuk gel giydireyim. Emir gel gel abiye verelim bakalım denesin. Efe.
Efe. Denemeyeceksin mi?
Yemeyeceğim ama
Ama nereye anneciğim? Önce onu açmamız lazım.
bu top gitsin.
Gel gel banyoya koş koş koş. Banyoya. Gel bakalım. Oo, yeri de hazır diş macunun ama bunu önce açmamız lazım.
Abi diş macunu değil ki.
Diş macunun orada ya anne. Ama önce bunu açalım.
Diş macunu değil ki.
Dur bakalım gel. Gel Efe açalım şunu bir. Mutfakta.
Pardon.
Ha. Heh. Tut annem tut. İşte burada. Dur bakayım. Dur bir dakika. Çok heyecanlansın farkındayım ama bir dakika anneciğim dur bir bakayım çalışıyor mu? Dur bakayım. Vay. Yürü bakalım. Koş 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 banyoya deneyelim.
Şimdi seni yıkama bak.
Anneciğim bu dişlerini fırçalamak için biliyorsun değil mi?
Bakayım.
Ama kuru kuru olmaz, macun gerekiyor. Yürü koş banyoya. Gir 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 gir. Banyoya gir bakalım. Şimdi hazır mısın? Evet.
Sonic bu.
<laughs> Şimdi önce biraz ıslatalım. Biraz suyla. Bekle. Tamam şimdi diş macunu.
Bozulmuş.
Diş macununu koy bakalım.
Kapatalım şunu.
Ver bakalım ben tutayım.
Şunu bir açalım.
Evet. Aç bakalım. Çok az bir diş macunu.
Gel buçuk aç. Oh.
Tamam. Şimdi basacağım, dişinin üstünde tutacağım biliyorsun değil mi?
Aa!
Ne oldu?
Dişim acıyor ya.
E, alışık değil ya. Bak nasıl temizliyor Efe. Nasıl, rahat mı? Ha? Çok.
Bitti mi?
Aa, e, önler bitti, yanlar. Ha, iyice iyice yanları, arkaları, üstleri, üstleri de. Ne oldu?
Ay, ağzım biraz niye acaba?
Anneciğim arka üstleri, arka üstleri. Ha? Üstleri aferin. Yapma öyle anne. Şimdi öbür tarafı da.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
<laughs> Öbür tarafı da yap yap yap. Heh. Ver bakayım bana şimdi bir. Aç ağzını. Heh. Aa. Buraları şimdi burayı bak şimdi üstleri.
Ah, ah,
Ne oldu?
ah.
Şimdi kapattık. Önce diş fırçanı temizle bir.
Şunu da, şunu da temizlen peki.
Ama annem öyle ağzından akar. Eğil eğil eğil. Heh, ağzını yıka hemen. Şimdi diş...
Dur bir dakika, şunu şöyle açayım mı?
Ne?
Açarak yap yapacağım bunu.
Hayır, açarak yapmana gerek yok. Onun ucunu elinle temizleyeceksin böyle. Tamam. Şimdi onu kenara böyle diklemesine koy yerine. Şuraya koy.
Bu, bu ne işe yarıyor? Bu tuş değilmiş ki.
O tuş değil. Onun yeri burası artık. Diş macununa diş fırçan, tamam. Ağzını çalkala güzelce. Evet. Bak bakalım pırıl pırıl oldu mu dişleri?
Nasıl? Bakayım.
E niye normalden şuralar normal sarıydı?
Bakayım. <gasps> Evet, bembeyaz olmuş. Bakayım dişlerine. İnanmıyorum dişleri.
Seninkinden bile beyaz.
Benimkinden bile beyaz. Hemen ağzını kurula. Sanırım bu diş fırçası senin yeni favorin ha?
Kurulama mekanım.
Ne dersin?
Bence şarj bitti.
Haydi. Şarjı bittiğinde de şarj edeceğiz. Anneciğim hadi kalk, banyoda yatılmaz.
Benim de şarjım bitti.
Koş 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 içeri. Yürü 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 yürü.
Ha, dünya dünya dünya.
Bay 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 bay. Bay bay.